Merhaba arkadaşlar, on iki Şubat Cumartesi iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki iddaa tahmin videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle küçük bir bilgilendirme yaparım. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P gruplarımız var. Gruplarında kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek olan günün banko kuponunu, canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu uygun bir bedelle yaptığımı düşünüyorum. Saatlerce maç izlememe, hava şartlarını, iklim şartlarını, kadroları, eksiklikleri, forvet eksikliklerini, defans, orta saha eksikliklerini, takımların dizilimlerini teker teker inceliyorum. Ülkelerin ortalamalarını alıyorum, gollerin ortalamalarını alıyorum, geçmiş puan ortalamalarını alıyorum, son beş form durumlarını alıyorum. Bu kadar başarı, bu kadar uğraşa rağmen bu kadar küçük bir bedelle bu hizmeti sizlere sunuyorum. Bana göre kesinlikle katılmanız gerekiyor ama karar tabii ki sizin. yüzde seksenden yukarıda başarı olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Katılmanız hepinizin faydasına olur ama inanırsınız ya da inanmazsınız. Ben ısrarla doğruları söylemeye devam edeceğim. Kararı tabii ki siz verebileceksiniz. Kazanacağınız çok şey var. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on beş otuzda İngiltere Premier Lig'de Manchester United kendi evinde Southampton'ı konuk ediyor. Manchester United ligde beşinci sırada yer alıyor. yirmi üç karşılaşmada on bir galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet aldı. otuz yedi gol attı, otuz bir gol yedi, otuz dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını Manchester United deplasmanda Burnley ile oynadı ve Burnley ile bir bir berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini Manchester United bir buçuk üstte tamamladı. Southampton ise ligde on ikinci sırada yer alırken yirmi iki karşılaşmada beş galibiyet, on beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, otuz dört gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması Southampton kendi evinde Manchester City ile oynadı ve Manchester City ile bir bir berabere kaldı. Southampton son beş karşılaşmasının tamamını bir buçuk üstte tamamladı. Manchester United Southampton karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'dan Bochum kendi evinde Bayern Münih'i konuk ediyor. Bayern Münih lider durumda bulunurken yirmi bir karşılaşmada on yedi galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. altmış sekiz gol attı, yirmi bir gol yedi, elli iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Bayern Münih son karşılaşmasını Leipzig'le kendi evinde oynadı ve Leipzig'i kendi evinde üç ikilik skorla yenmeyi başardı. Son beş karşılaşmanın tamamını Bayern Münih iki buçuk üstle tamamladı.
Bochum ise on birinci sırada yer alırken yirmi bir karşılaşmada yedi galibiyet, dört beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, otuz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Bochum'un bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Hertha Berlin'le oynadı ve bir bir Hertha Berlin'de berabere kaldı. Goller açısından Bochum son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk altla tamamladı. Saat on yedi otuzdaki Bochum Bayern Münih karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner deplasman atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi otuzda İngiltere Premier Lig'den Norwich kendi evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Manchester City ligde lider durumda bulunurken yirmi üç karşılaşmada on sekiz galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. elli beş gol attı, on dört gol yedi, elli yedi puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Manchester City son karşılaşmasını deplasmanda Southampton'la oynadı ve bir bir berabere kaldı. Son beş karşılaşmada üç tanesi Manchester City bir buçuk üstte tamamladı. Norwich ise yirmi iki karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, on dört mağlubiyet aldı. on üç gol attı, kırk beş gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını Norwich deplasmanda Watford'la oynadı. Watford'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Norwich son beş karşılaşma tamamını bir buçuk üstte tamamladı. yirmi otuzdaki Norwich Manchester City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner deplasman atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınızı mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi otuzda Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen kendi evinde Stuttgart'ı konuk ediyor. Bayer Leverkusen ligde üçüncü sırada yer alıyor. Oynadığı yirmi bir karşılaşmada on bir galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet aldı. elli dört gol attı, otuz dört gol yedi, otuz sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Dortmund'la oynadı ve Dortmund deplasmanda beş ikilik skorla yenmeyi başardı. Leverkusen son beş karşılaşma tamamı iki buçuk üstle tamamladı. Stuttgart ise yirmi bir karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı, otuz sekiz gol yedi, on sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Eintracht Frankfurt'la oynadı ve üç iki Eintracht Frankfurt'a mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı Stuttgart. yirmi otuzdaki Leverkusen Stuttgart karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınızı mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi üçte İspanya La Liga'da Atletico Madrid kendi evinde Getafe'yi konuk ediyor.
Atletico Madrid beşinci sırada ligde yer alıyor. yirmi iki karşılaşmada on galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, otuz gol yedi, otuz altı puan topladı Atletico Madrid. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Barcelona ile oynadı ve Barcelona'yı deplasmanda dört iki mağlup oldu Atletico Madrid. Son beş karşılaşmanın tamamını Atletico Madrid bir buçuk üstte tamamladı. Getafe ise yirmi üç karşılaşmada altı galibiyet, yedi beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, yirmi üç gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Levante ile oynadı. Levante üç sıfır kendi evinde mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşma üç tanesini iki buçuk altta tamamladı Getafe. Saat yirmi üçteki Atletico Madrid Getafe karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. iki adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi ise kombine grubunda paylaşıyorum. Daha fazla ücretsiz Telegram tahmini için on beş T L gibi çok küçük bir miktarla katılan bana destek olabilirsiniz. Gruplara katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp iki grubumuza da katılıyorsunuz. Toplamda beş tane mücadele verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Macera aramıyorum. Tutacak tahminleri veriyorum. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Yüksek oranlar isteyenler tahminlerimi canlıda değerlendirebilirler. Kendimin oluşturup kendimin oynadığı tutma olasılığı yüksek olan günün kasa katlama banko ideal kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara emek sarf edilmiş ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zili tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.